Bir nefes aldığımız yer burası zaten.
Ya eski halinden bayağı güzel olmuş şu anda.
Böyle parkur gibi olmuş, onlar daha güzel olmuş böyle.
Burası Kurbağalıdere Yaşam Vadisi çalışmalarının birinci etabında yer alan Yoğurtçu Parkı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi burada yaptığı çalışmaları tamamlayarak parkı İstanbulluların hizmetine sundu.
Yoğurtçu Parkı bizler için, hepimiz için, bütün İstanbullular için çok kıymetli bir park. 100 yıl öncesine dayanan bir park. Kurbağalıdere Yaşam Vadisi projemizin önemli noktalarından biri.
Yenilenmiş, güzel olmuş. Burası Kadıköy'ün yeşil alanlarından son kalan yerlerden biri.
26 bin metrekarelik bir yeşil alanı tekrar halkla buluşturduk. Yeşil alanların miktarını artırmaya çalıştık. Yeni yaptığımız yürüyüş ve bisiklet yollarını tamamen geçirimli halde organize ettik.
Yani benim çocukluğum falan da bu parkta geçti. Şu anda gördüğüm şey çok güzel. Yeniden çimlendirme, ünitelerin konulması, yolların tekrar yapılması.
Yan tarafta hemen deniz var ve denizin suyunun yükselmesiyle beraber buraya geri tepmeler oluyordu. Tüm drenajını, altyapısını yeniledik.
Eskiden birazcık daha zorlanıyordum burada.
Yeni yapıldı. Parkı çok beğeniyorum ben. Oynuyorum para. Piknik yapmayı da seviyorum.
Çocukluğumdan beri geldiğimde bir park burası. Yenilendiği çok güzel oldu bence. Yenilik iyidir her zaman.
16 milyon için çalışıyoruz.